Saadet kazanınca Türkiye kazanacak.
Bakalım sırada ne varmış? Vay! Huzurlu insan var. Huzurlu insan haberi var şu anda. Vallahi billahi. Ben bu adamı seviyorum arkadaş ya. Vallahi seviyorum ya. Efendim Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Ali Özüdoğru'nun haberi var şu anda. Bir izleyelim, bakarsınız bir moral buluruz yani. Buyurun.
Allah sağlık sıhhat versin.
Saadet Partisi İzmir Büyükşehir adayı Mehmet Ali Özüdoğru ve Konak Belediye Başkan adayı Mustafa Erduran, Gültepe ve Toros'u gezdi. Özüdoğru ve Erduran esnaf ziyaretlerinin yanı sıra pazar yerini de dolaştı.
Esnaflar arasında diyoruz ki, konuşuyoruz kendi aramızda, diyoruz ki biz bu pazarcılığı yapacaksak gidip Kemalpaşa'da yapalım.
Bak elhamdülillah, görüyor musun?
Allah için,
Oranın başkanı ben demiştim.
Özüdoğru ziyaretleri sırasında Türkiye'deki pek çok belediye başkanı hakkında dava açıldığının altını çizerek temiz siyaset vurgusu yaptı.
522 tanesi yarı yarıya olan belediye başkanlarının mahkemelerde duruşmaları var, mahkemelere girip çıkıyorlar. Nedir bu duruşmanın sebebi? Yolsuzluk, rüşvet ve ihale fesat karıştırma.
Bazı vatandaşların Saadet Partisi Büyükşehir adayı Mehmet Ali Özüdoğru'yu Kemalpaşa'da belediye başkanlığı yaptığı dönemden dolayı tanıması üzerine Özüdoğru ve vatandaşlar arasında samimi sohbetler gelişti.
Eski Kemal Paşa Bey ekip kuracağız, bir komisyon. Bunun görevi tamamen işsizlerimize iş bulmak olacak.
Pazar yerinin yanındaki parkı da gezen Saadet Partili adaylar çocuklarla yakından ilgilendi. Parktan objektiflere renkli görüntüler yansıdı.
Gidiyorum ben.
Çok güzel ya, çok huzurlu bir insan.
Saadet kazanınca Türkiye kazanacak.